Betpipo'da iki faktörlü kimlik doğrulaması nasıl etkinleştirilir? İki faktörlü kimlik doğrulaması sitemize girerken alabileceğiniz en önemli güvenlik tedbirlerinden biridir. Öncelikle sitemizin güncel web adresine giriyoruz ve üyelik bilgilerimizle giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra üst kısımdaki profil butonuna basıyoruz. Açılan alandan tekrardan profilim kısmına basıyoruz. Buradan da Authentication kısmına geliyoruz. İki faktörlü doğrulamayı etkinleştirmek için düğmeye basıyoruz. Sonrasında cihazımızın uygulama marketine giriyoruz ve Google Authenticator uygulamasını indiriyoruz. Uygulamaya giriyoruz ve buradan kod ekle diyoruz. Q R kodunu tara diyerek ekrandaki Q R kodu taratabiliriz ya da kurulum anahtarı gir diyebiliriz. Kurulum anahtarı girmemizin ardından hesap adına sitemizin adını yazıyoruz. Anahtar türünü zamana dayalı yapıyoruz. Anahtarınız kısmını girebilmek için tekrardan sitemize dönüyoruz. Q R kodun altındaki Can't Scan kısmına basıyoruz ve aşağıda çıkan kodu kopyalıyoruz. Tekrardan Authenticator uygulamasına geliyoruz ve bu kodu anahtarınız kısmına yapıştırıyoruz, ekle diyoruz. Ekrandaki kodu kopyalıyoruz. Sitemizdeki alana giderek doğrula diyoruz. Böylece iki faktörlü doğrulama etkinleştirilmiş oluyor. Sitemize bir sonraki girişimizde giriş yapmamızın ardından iki faktörlü doğrulama sayesinde Google Authenticator uygulamasındaki kodu girerek giriş yapmanız gerekecektir. Bol şanslar.